Arkadaşlar, sizlerle birlikte Crıtıcal Ops oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bu sefer e, en son ben dur bu üçüncü bölüm oluyor arkadaşlar. Üçüncü bölümüm. Ama bir, bir dakika ya. Crıtıcal Ops'ta arkadaşlar imhayı oynayacağım. Bu sefer imha oynayacağım arkadaşlar. İmhada şehir meydanında oynayacağım. Şehir meydanında ben çok iyiyim ya. Kendimi öveceğim. Herkes benim egomu bilecek. Arkadaşlar e, de, e, yani imha İngilizce olarak defuse mod. Ama mod demişim. Deathmatch mod, yani ölüm oyunu. Arkadaşlar ben bugün imha oynayacağım. E, en son ikinci bölümümde şeyde e, death, e, ölüm oyunu oynamıştım. E, ölüm oyununda iyi miydim kötü müydüm bilmiyorum ama biraz iyiydim galiba. Kötü ama kötüydüm galiba. Nedense bugün bayağı bir heyecanlıyım. Kendim seçmeyeceğim. Yok lan. Terörist olacağım. Terörist win. Terörist olacağım. Herif mal çıktı lan. Arkadaşlar şimdi Semih foto fo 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 ee, e, küfür etmiş. Maalesef onu ben engelleyemeyeceğim. A F K mal diyor. Anti teröristler yani ya. Anti teröristler on üçe beş. Vay anasını. Kaybettin yazıyor bir de. Üçüncü olmuşum lan. Biz çok ezikmişiz. Ama bu takım benim sayemde güçlü olacak. Gençler hadi let's go let's go. Ağzınız tövbe atamadım ya. Oha bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Hadi gençler yazacağım. Hadi gençler hadi hadi bunu yapabiliriz. Hadi hadi hadi, hadi doldur doldur. Hadi abi hadi yapacağız yapacağız. Saldırın koçlarım saldırın. Ben öldüm. Abi ya abi adamları güzel.
Oha, ben nerede doğdum lan? Ha, buraya bakınca ben. Abi ben şey alabildim ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Ha. Devam ediyoruz. Abi ben ben bir şey almamışım. Ha. Oyun bazen çok bug oluyor, kasıyor. Ben oynayamadım ki zaten anasını satayım. Elimde M P baş var. Geber. Hop alırım A K kırk yedi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Okay, very good, very good. Bomba bende mi? Yok demiş. Hepiniz bir yerde. Tövbe, tövbe, tövbe. Abi tek ben kalmışım lan. Ölüme bakacağım. Neyse. F P altı alacağım. Yanına da sis ve bomba alasım geldi. Nedense bilmiyorum. Aa, bomba bende ye. Hop. Smoking and kabano, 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 kabo. Allahu Akbar. Aa, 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 aa. Dur. Abi. Oha ya. Bir daha pompalı almayacağım, vazgeçtim. İstifa ettim. Oo, öldü. Aa, bir tek bu kaldı. Öldü. Arkacılar geldi. Arkacıyı aldı. Nanay. Böyle şarkı olmaz olsun dediğiniz için ben duyabiliyorum. Let's go, let's go. Let's go. Başım döndü. Nereye gidiyorum lan ben? Yanlış yere gidiyormuş. Ben buradayım. Os dur dur. Os dur, adam var. Girsin. Dalacağım. Abi dur. Şunu halledeceğiz. Ölemem ben. Oha, headshot yedim. No, yanında yanında. Yanında geri zekalı. Abi çok kötü oynuyorum.
Bu bir. Biraz sessiz kaldım ama üzgünüm. Aa, bomba. Kuruyorlar. Buradan gidelim. Buna yerleştirelim. Hoppa. Abi. Oh yeah. İlk defa bir el aldık. Oh my god. Oh my god this. üç bin beş yüz hemen. Moskop attım ha. Siz attınız. Abi senin attığın flaşa. Flash nereye gitti? Bardan yok. Of yancı ya. Arkacı da değil, yancı. Terörü anti terörist oldum. Şunlar daha iyi. Ne kadar da kötüyüm. Anti terörist oldum arkadaşlar. Neden diye sorun. Çünkü onlar daha iyi. Abi ne kadar takım ya, ne kadar da döneyim ha. Onu bakın şey diyorum, itiraf ediyorum. Evet. Dört kişiymişiz. Musun sen? Gündem al. Dört kişiymiş. Mol. Arkamdaydım. Senin ne istiyor? Hep arkacıyım. Evde hiç kimse yok. Abi yandan geliyorlar. Ben ne yapayım ya?
Avantajı ya da ne dezavantajı olabilir? Bence buradaki olay e, sadece şu. Bakın. Burada Adem aslında hem kötü bir şey söylüyor hem de kötü bir şey söylemiyor.
Ben sadece sonra adada bir ufak bir R yapıyor. Yani geri vites yapıyor. Oradan e, Adem'in biraz bu laftan dolayı üzüldüğünü, sınıflandırma yaptığına üzüldüğünü.
A bölecek.
Türk kültürü e,
Dermişim mi dermemişim mi?
biraz daha işte e, nasıl diyeyim?
Hoppa.
E, daha ataerkildir, daha sertildir.
Bir Evet, yanlışlıkla bir A K kırk yedi alayım diye ne aldığıma bakın.
Yani çok şey değildir böyle hani
Bir tane A K kırk yedi alayım diye gittim pompalı aldım.
sokakta insan biraz daha
İnceleyelim bakalım.
düşünmüyorum. Yani o kadar hakim
Hmm. Hmm.
yerinde olduğu için korkuyorum.
Hmm.
E tabii haliyle bu yarışmada Türkiye'nin kültürüne göre hareket ediyoruz. Bu yaptığımız
Oley oley oley. Allahu Akbar.
kültürüne göre büyümüşsün berbat.
O nasıl gelmiş lan buraya?
Hani bunu söylüyorum aslında.
Ben çıkacağım.
Kendine abla erkeği demiş ama burada Adem'in demek istediği hani senin orada aldığın kültür ve eğitim burada öyle değil. Yani
Fikrimi değiştirdim. Critical Ops'ta karışık şeyler oynayacağız arkadaşlar. Şimdi de ben bir şaka yaptım arkadaşlar. Defuse modu aman imha modu oynuyorsak imha modu, ben asla sözümden dönmem.
her şeyi paylaşıyor.
Söz vermedim ama yine de oynayacağız. Bu sefer şehir meydanında değil de
Yani dört kişi gidersen
su yolunda oynamak istiyorum lan. Su yolu. İmha.
kadar ayrı bir.
İmha su yolu.
Bahsediyorum
İmha su yolu. E, e. Şuna gireceğim. İmha su yolu. E, e. İmha su yolu. E, e. İmha su yolu. E, e.
Adem'in bir hatası var burada.
E.
Eğri oturalım, doğru konuşalım. Zaten Adem de
Hop. Hepmişler. Hazır. Düşünsenize lan. E, mesela
benim zamanımda da bu arada
gulu gulu. Gulu gulu. Gulu gulu. Gulu. Hop. Hop hop. Yeni şarkım. Gulu.
onlar da bunu biraz parlatmıştı olayı. Halbuki orada
Ben anti terörist olacağım.
ama yanlış anladığını, anlaşılabildiğini hissettim. Ama kültürler zaten farklı. E farklı zaten, yanlış da değil ki.
Kaç kişiler?
Nereye çekmek istediğinle doğru
üçe üç olmuş lan.
Ama Survivor'da e, rakibinin ve karşı tarafının karşı tarafın hatasını ve açığını kolladığın bir oyun aslında. Hani orada sana kötü söz ettiğinde bunun altını çizmen gerek ki karşı taraf şey kenara çıksın.
Hmm.
Hani şu an
Kusura bakmayın ama adam öyle yani. Benden bir şey gelemez. Bir saattir hangisini alayım diye uğraşıyordum ha.
Serhat da buram buram.
Let's go.
Ama Serhat'a böyle bir şey demeye Alem'in hakkı yok. Çünkü Serhat da ediyorsun yapıyorsun diye konuşan tip olarak baktığın zaman Adem kadar Anadolu
Hadi. Abi adam resmen o anı anlamıştı, smoke atmış. Mermi, mermim gitti, mermi bitti. Allah senin cezanı versin. Terörist oldu. Hadi flashback, flash. Hadi gençler, hadi bunu yapacağız. Let's go, let's go, let's go. Dal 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 dal. Şu an kör oldu. Bomba buraya düşmüş. Kim vuruyor lan bana? Sen mi vuruyorsun lan? Abi nasıl söylüyorum ya? Nasıl söylüyorum ya? Söyle lan bana. Nasıl söylüyorum lan? Çık lan şuradan sen de. Geberme lan. Çıldırtmayın insanı. Çıldırtmayın. Aa! Oo! İ İyice sapıttım ha. Hadi hadi hadi. Let's go, let's go. Bomba. Kur. Bomba kur. Bomba kurun lan. Öldük. Şimdi alacağım silah da kalmadı ki anasını satayım. Hiçbir şey alamıyorum. üç yüz lira kaldı. Dramı.
Ya aslında benim derdim başka. Ya benim şu kart bilgilerine bir baksak. Bakalım. Ben bu ay karta çok yüklendim. Enişte de yemeğe yüklendi maşallah. Bu mu?
Bir saatte sıkamadım. Sıkamadım. Onu çözenim ben ta. Ama neden çözüyorsunuz ya? Son olsun arkadaşlar. Şöyle ben ne olur ne olmaz satayım. Belli olmuyor. Yuh. O beni nasıl aldı lan öyle? Vay anasını. Tak. Oo, tek attı. Hı. Biri ona mı sıktı kardeş? Bombayı kursana. Bomba. Ya. Bombayı kurun. Bunlar Türk değil ki, anlamıyorlar. Adam geçti. Ama o bizden de galiba. Geber. <laughs> Çok komik oldu ya. Aptal. İçeri dalacağım. Temiz. Buraya neden sis attınız? Yo abi, adamın elinde sniper var ya.
Adamın elinde sniper var ya. Benim elimde A K kırk yedi var. Adamın elinde sniper var. Neyse arkadaşlar. Ya da dur, son bir el çevireceğim. Son bir, tam son bir el. Son bir el. Son bir. Sadece son bir el çevirip bırakacağım. Bayağı bir sinirlendim. Video eğlenceli olduysa like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar like atarsanız o kadar Crıtıcal Ops gelecek. Critical Ops'ta kasa açılımı yapacağım arkadaşlar. Ee, fakir olduğum için bir tane kasa açacağım. Bir keresinde kasa açacağım. Bir tane tüfeğin e, kahverengisi geldi. Koyusu kahverengisi. Şimdi bir tane daha açacağız. İnşallah güzel bir silah gelir. Ya F F ya F P altı ya da A K kırk yediden gelir. Vallahi. Bu son elim. Bütün paramı harcayacağım. Param kaldı. Son elim olduğu için bütün paramı harcadım. Ay yanlış. Belli olmuyor burada. Adam da geliyor.
Oyunu kazanması için iki kere rakibine sürücünü bilirik.
Kaç kişisiniz oğlum siz? Üç yerden gelebilirler. Şuradan. Şuradan. Şuradan.
Günlerce günler sıfır. Şimdi Şahika Kuşçu'ya karşı. Hazır.
Tamam. Bu eli kazandık benim sayemde. Bu sefer ben de bir el daha çevireceğim arkadaşlar. Mutlu oldum. Zevke geldim. Ananı satayım. Atamadım. Öldüremedim. Hadi be. Oha ya. Hop, neyse arkadaşlar. Bu kadar. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar bu arada bu arada bu arada bu arada arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ne kadar like atarsanız videoya ne kadar like atarsanız like ne kadar like atarsanız o kadar Crıtıcal Ops gelecek arkadaşlar. Critical Critical Ops'u ben de çok seviyorum. Sevdiğim bir oyun, oynuyorum. Ben de bayağı bir seviyorum, oynuyorum. Sevdiğim için oynamak çok iyi. Ee, ne kadar like atarsanız o kadar Crıtıcal Ops geliyor, geliyor arkadaşlar. Ee, bu arada uyarı yapayım. Cumartesi günü saat sekizde ama Minecraft'ta ben Hunger Games ama Bed Wars oynayabilirim arkadaşlar. Oynamayabilirim. Vallahi bilmiyorum. Oynamayabilirim. Çünkü Minecraft bayağı bir süre gelmiyor yani. Bana kızacağınızı biliyorum. Yorumlarda yazın. Minecraft ee, Cumartesi günü Minecraft mı yoksa Crıtıcal Ops mu gelsin diye. E, çok kararsız kaldım ama ben Minecraft istiyorum. Çünkü bayağı bir süredir çekmiyordum Minecraft. Hop neyse o kadar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bye bye. Like atmayı da unutmayın. Bye bye. Yuhuu.